İstediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Burada mesela 1 pound. Orada 3 pound'tu. Şöyle şahane maskeler. Bunlar normalde bir tek burada 1 pound.
Quantity needed. Select payment. Use PIN pad to complete transaction.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle böyle bir açılış yapmak istedim. Gerçekten insanın ruhunu okşayan bir ses tonu vardı. Sizinle paylaşmak istedim. Çok güzel bir hava katmıyor mu? Sokaklara bile, caddelere bile, mekanlara bile. Konumuza geri dönelim. Öncelikle biliyorsunuz birçok mekanı, dükkanı gezmeye devam ediyoruz. Bugünkü rotamız Poundland. Emin olun burada aradığınız her şeyi bulabileceğiniz, çok çok uygun fiyatlara elde edebileceğiniz ürünler mevcut. Şöyle söyleyeyim. Aslında hani bizdeki ne alırsan 1 milyon mantığı vardı ya bir dönemler. O tarz bir kafa. Yani ne alırsanız 1 pound olarak geçiyor ama tabii her şey 1 pound da değil hani bu arada. %70'i mağazanın ama 1 pound olarak geçiyor diyebiliriz. Şimdi öncelikle ben size şöyle genel olarak çok da insanlara yaklaşmadan girişi göstereyim. İşte saç ürünleri, boyalar, spreyler, şampuanlar ve inanın orada hepsi 1 pound. Hiçbir farkı yok. Bizdeki o marka farklılığından dolayı oluşan fiyat farkı burada yok. Ne alırsanız 1 pound şeklinde şampuanlar. Onun dışında kişisel bakım ürünleri. Yine bakın hani bilin diye gösteriyorum. Gene 1 pound. Yani inanın hani gayet uygun şeyler aslında. Hani marka olaraktan daha iyisi ya da daha kötüsü diyebileceğim bir şey yok. Fark yok. Her şey 1 pound. Burada gördüğünüz gibi her şeyi de bulabilirsiniz. Cilt maskeleri var. İşte yüz bakım ürünleri, el bakım ürünleri, cilt bakım ürünleri, makyaj malzemeleri. Yani ben makyaj malzemelerini buradan almıyorum açıkçası ama bilin hani siz de böyle şeyler de var burada. Ve dediğim gibi bakın mesela duş jelleri 1 pound yine. 1 pound. Diş fırçaları. Bu arada benim diş macunu almam gerekiyordu. Çok hızlı bir giriş oldu ve ben onu unuttum. Tekrar dönelim sizinle. Başınızda döndüreceğim biraz ama. Şuradan Oral-B'den bir tane alalım. Biraz da reklam yaptık.
Ve bir tane de şöyle bir şey alalım. Evet. Bakın el yıkama sabunları gene 1 pound, 1 pound. Bazen kampanya oluyor ama burada değil. Farklı yerlerde. Gene bu Carex'in iki tanesi 1.80 şeklinde fiyatları da oluyor. Onları da Wilko genelde yapıyor. Wilko'ya da gideceğiz ilerleyen günlere doğru. Orayı da göstereceğim size inşallah. Şimdi erkek ürünleri yine aynı şekilde 1 pound. Bakın şunlar hatta 50 peni. Yine burada ilaçlar var. Nurofenler, parasetamollar, işte yara bantları ve artık burası da çocuk köşesi, bebek köşesi. Burada da bebekler için işte banyo oyuncakları, alt değiştirme bezleri. Yine hepsi birer pound. Emzikler var. İşte yemek tasları, tabakları, kaseleri. Şöyle setleri var yine 1 pound. Şöyle göstereyim size. Yine Johnson's'lar var burada. Bunlar da 1 pound. Her şey 1 pound. Şurada ikiye dönmüş mesela artık herhalde. Bunlar biraz daha fonksiyonel olduğu için. Mumlar 1 pound. Alabildiğince size şöyle göstereyim. Şöyle bir köşe var. İşte plastik ürünler. Biz bayanların en sevdiği şeyler. Mutfak ürünleri. Genelde ben buradan temizlik malzemelerini, işte onun dışında diş macunu vesaire, buzdolabı poşetlerini, işte fırın kağıtlarını genelde buradan alıyorum. Çok da güzel mesela şunlar çok güzel oluyor. Belki bilmeyeniniz vardır, burada yaşayanlar için söylüyorum. Küçük kese kağıtları ama plastik, yani şeyden, poşetten. Çocuklara hani bir şeyler koyup ağzını kapatıp beslenme çantalarına koyabileceğiniz bir şey. Gayet fonksiyonel bir şey yani, tavsiye ederim onu. Onun dışında bakalım. Yine burada sizinle daha önce bir Tiger yapmıştık hatırlarsanız. Oradaki gene servisliklerden bu. Ve bu şey burada mesela 1 pound. Orada 3 pound'tu. Evet, orada 3 pound'tu hatırlıyorum. Burada da daha uygun mesela. Gene aynı tarz bir şey. Evet, burada mutfak eşyalarını bulabilirsiniz. Bunların hepsi birer pound yine. Pasta malzemeleri için ekipmanlar. Bunlar da birer pound.
Göstereyim size şöyle. Onun dışında hayvanlar için bir köşe var. Buranın şöyle güzel bir farkı var. Raf ömrü olan, yani yeme içme ürünleri de mevcut burada. Onları da alabiliyorsunuz. Yani bir market gibi aynı zamanda. Yumuşatıcılar var yine. Bunun bir tanesini alacağım ben. Devam edelim. Biraz kalabalık bugün. Çok rahat hareket edemiyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Şöyle bir <laughs> ayrıntı da vereyim size. Cipler var. Bunlar normalde bir tek burada 1 pound. Onun dışında her yerde birin üzerinde oluyor. O yüzden bunu da buradayken almak istiyorum. Evet. Devam edelim sizinle. Evet, burada da böyle ayrı bir giyim bölümü var. Yine istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Mesela çocuk ürünlerine bakalım. Yani çok da çok böyle uygun fiyatlarda değil bu arada. 4.50. Yani bazen çok enteresan durumlarla karşılaşabiliyorum. Ve çok çok özel bir markanın indirim zamanı. İndirimli fiyatlarına karşılık bu fiyatlar daha <laughs> yüksek olabiliyor tabii. Devam edelim. Burada dekoratif ürünler var. Bakın şu 2 poundmuş. Mesela bu tarz bir şeyi görmüştük hatırlarsanız Tiger'da. Orada 4 pound'tu. Burada 2 pound. Şu yapay orkideler de çok hoşmuş. Bunlar da 3 pound. Evet. Gelelim yine. Şu an dönem olarak Halloween dönemi olduğu için dükkanlarda bu konsepte uygun ürünler bulunuyor. Bakın mesela burada kulaklıklar da var. Yine bunlar hep birer pound. Sadece şunlar mesela 5 pound. Şu ürünler göstereyim size. Mesela telefon kılıfları var yine burada. Birer pound. Kablolar, USB'ler. Bunlar da var. Prizler var. Devam edelim.
Çocuklar için oyuncaklar var. Böyle. Aynı şekilde. Bunlar hep birer pound. <laughs> Yavaş yavaş Christmas ürünleri de gelmiş gerçekten. İnsanlar çok sıkıldılar artık evlerde. Malum pandemiden dolayı. Bu yüzden çok çok kalabalık dışarısı. Herkes dışarıda diyebilirim. Sorry. Şöyle başa geçelim. Az önce doluydu burası. Buraya geçememiştim. Yani ne çirkin şeyler değil mi aslında? <laughs> Bakıldığında. Evet. Yine bardaklar. <laughs> Hepsi birer pound. Çok fiyatlara girmiyorum. Zaten geneli 1 pound. Evet, yine şahane maskeler. Şurada ledler var yine. Peçeteler 1 pound. Aa, şunlar da cammış. Evet. Ve burası da artık yiyecek bölümü. Burada da abur cubur, işte kayıntılık <laughs> ne ararsanız bulabilirsiniz. Yine birer pound şeklinde. Burası parti bölümü, yani poşetler, hediye paketleri. Burada şöyle bir şey var. Mesela bir şey almak istiyorsunuz hediye olarak bir mağazadan. Hediye paketi yapmıyorlar. <laughs> Siz kendiniz alıyorsunuz buralardan istediğiniz şeyi ve kendiniz paketliyorsunuz.
Alışverişimizi tamamladık. Şimdi sizinle ödemeyi de yapalım. Bakın buralarda da çeşitli şeyler var. Çok fazla seçenek var, çeşit var. Şimdi ödememizi yapalım sizinle. Evet, burada da yine bu makinalardan var.
Welcome. Please scan your first item.
Yumuşatıcı aldığım için 2 pound. Duş jeli 1 pound. Ve diş macunu totalde 5 pound olmuş oldu. Şimdi ödememizi yapalım.
Quantity needed. Select payment. Use PIN pad to complete transaction.
Evet. Alışverişimizi gerçekleştirdik. Bugün yine böyle bir alışveriş turumuz oldu. Umarım yararlı olmuştur.
Please take your items.
Varsa ekstra söylemek istediğiniz ya da görmek istediğiniz bir şeyler lütfen yorumlara yazın. Beğendiyseniz beğenmenizi de rica ediyorum. Ve son olarak da abone olmanızı rica ediyorum. Çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Hoşça kalın.